Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evlerde de olsa, balkonlarda da olsa keyfiniz iyidir. Aslında enteresan bir döneme denk geldik. Hepimiz, sizler de denk geldi. Aslında zor bir süreç. Şimdi bunu aslında kabul etmek lazım. Yani kimse öyle aman Allah'ım ne kadar güzel, ne kadar mutluyuz diyecek hali yok. Bu e, somutluktan yola çıkalım ama her şartı da, her olumsuz şartı da sanki birazcık lehimize çevirebiliriz. Mesela ben ne yaptım? Ben altmış yaşındayım neredeyse e, ve de piyanoya başladım. Hep piyano çalmak, hep piyano öğrenmek isterdim. Bir türlü böyle vakitsizlikten, işte hep bu büyük şehir koşturmacasından dolayı piyano öğrenmeye hiç vaktim olmamıştı. Piyano öğrenmeye başladım. Bayağı da işte yani bayağı bilimsel bir şekilde, yani notalarıyla işte sağ el sol anahtarı, e, sol el fa anahtarı falan. E, yavaş yavaş çalmaya başladım. Ondan sonra ben bir dönem e, sinema televizyon okumuştum Eskişehir'de. E, onun için de az çok e, fotoğrafa zaten meraklıyım, fotoğraf video çekmeye. E, ama bir de kurgu programı öğreneyim dedim. Hadi bakalım dedim, öğrenebilir misin? Evet, onu da indirdim, yükledim internetten, satın aldım tabii ki. E, onunla da başladım çalışmaya. E, ve de ne yaptım biliyor musun? Çok enteresan. Mesela e, çektiğim bir video, çaldığım piyano ile müzik yaptım. E şimdi bundan daha acayip şahane bir şey var mı? Sonra ben yetmiş altı yılından beri günlük tutuyorum. bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri. Mesela bu aslında bu süreç yazmak için bence çok acayip elverişli bir süreç. Hem kitap okumak için tabii ki doğal olarak okumak ama yazmak için de. Ben olsam mesela, eğer hiç e, günlüğe başlamadıysanız, günlük tutmadıysanız bu süreci hemen bir defter alarak, hemen bir tarih noktayı koyarak, ilk sayfayı açarak yazmaya başlardım. Sonra bakarsınız belki bir gün bugünlük bir şiire dönüşür, bir öyküye dönüşür, bir romana dönüşür. Hiç belli olmaz. Hepimiz zor günler geçiriyoruz ama bu günler mutlaka geçecek. Bu günleri belki de yazarak, tarihe tanıklık ederek yaşayacaksınız ileriki yıllarda.